Dikkat et. Hoppala. Oh, Bandırma. Defanstaki Atınç, ortadaki Mulumba. Ne yapıyorsun? Oğlum maç burada ya zaten, manyak mısın sen? Egemen gol yedik. Al Egemen. Söylesene Egemen, takım niye böyle? Oğlum penaltı.
Bravo be. Egemen gol yedik.
Gol yedik.
Hayır ya.
Gol Egemen. Gol. Bandırmamızın golü. Gol yedik oğlum. Oğlum dördüncü golü yedik. Egemen. Oğlum gol olup yağdın lan yine. Şu son pozisyonu inceleyelim ben. Ne diyorsun hocam?
Atınç abin orada bak. Golü attı.
Hızlı yürü hızlı. Hazır mıyız?